Uzun Kulak Tavşan. Uzun Kulak erkenden kalktı. Bahçeye çıktı. Güneşe merhaba dedi. Merhaba güneş. Sonra kelebeklere döndü. Size de merhaba kelebekler. Uzun Kulak neşeyle etrafındaki herkese merhaba dedi. Onun enerjisi hiç bitmezdi. Her sabah güne böyle başlardı. Uzun kulağı görenler ona imrenmeden edemezdi. Girdiği ortamlar hareketlenirdi. Ev, okul, oyun alanları onun kahkahalarıyla dolardı. Küçük tavşan selamlamayı bitirince evine girdi. Çabucak kahvaltısını yaptı. Çantasını alıp yola çıktı. Yolda şarkılar söyledi, zıpladı, kuşlarla yarıştı, papatyaları öptü. Okulun kapısına geldiğinde birden yüzü asıldı. Olamaz diye bağırdı. Herkes ona baktı. Sorular sormaya başladılar. Ne oldu? Ayağına diken mi battı? Parmağın kapıya mı sıkıştı? Uzun Kulak cevap vermedi. Donmuş gibi duruyordu. En iyi arkadaşı Bıcırık yanına geldi. Elinden tuttu. Onu ağacın altına oturtturdu. Uzun Kulak bir iki dakika sonra konuşmaya başlayabildi. Ben çok kötü bir şey yaptım. Ne yaptın? Unuttum. Neyi unuttun? Proje ödevini. Nasıl yani? Havuç soyma makinemizin bana ait olan parçasını yapmadım. Ama senin parçan olmadan makinemiz çalışmaz ki. Evet, biliyorum. Ben yaptım, Pofuduk yaptı, sen yapmadın. Hani biz bir takımdık? Ben çok kötü bir tavşanım. Evet, öylesin. Sana güvenmiştik. Bıcırık koşarak uzun kulağın yanından ayrıldı. Uzun Kulak sorumluluğunu yerine getirmediği için çok üzgündü. Arkadaşları onun yüzünden zor durumda kalacaklardı. Sabahki neşesinden, enerjisinden eser kalmamıştı. Eve gitmek istiyordu. Az önce zıplaya zıplaya geçtiği yollardan şimdi yavaş yavaş ilerliyordu. Şu anda hiçbir şey onu mutlu edemezdi. Derenin sesini, kuşların şarkısını bile ilgilendirmiyordu. Gözü yerdeki karıncalara takıldı. İki minnacık karınca kocaman bir yaprağı taşıyordu. Birden aklına çok güzel bir fikir geldi. Koşmaya başladı. Eve vardığında nefes nefeseydi. Dedesinin atölyesinden sesler geldiğini duydu. "Dedeciğim, kurtar beni" diye bağırdı. Dedesi telaşla dışarı çıktı. Uzun Kulak bütün olup biteni dedesine anlattı. Hemen işe koyuldular. Çok hızlı çalıştılar. Çok yoruldular. Ama buna değmişti. Sonunda eksik parçayı yapmışlardı. Minik tavşanın görevini tamamlamasına az kalmıştı. Dedesi yanağa da kocaman bir öpücük kondurdu. Koşarak okula gitti. Sınıfta güzel bir telaş vardı. Sunumlar yapılıyordu. Onların ekibine henüz sıra gelmemişti. Pofuduk bile Bıcırık uzun kulağın elindekini görünce çok sevindi.
Sınıfın arka tarafına geçtiler. Sessizce parçaları birleştirdiler. Denemek için bir avuç soydular. Her şey yolundaydı. Makine çalışıyordu. Üç küçük tavşan neşeyle birbirine sarıldı. Uzun kulağın kalbi yine coşkuyla, mutlulukla atıyordu.